Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'tayız arkadaşlar. Bugün Valorant'ta yeni set gelen oraya deneyeceğiz. Ben geç deniyorum bilmiyorum arkadaşlar ama bu sefer bu videoyu Combat'tan önce atacağım. Daha Combat yayınlamamış galiba video değil mi lan? Evet, yayınlamadı. Ondan önce atacağım. Neyse ya, çok uzatmadan videoya geçelim. İlkimiz olsun. Benden ilk atan, benden önce ilk atan YouTuber'lar vardı belki ama biliyorsunuz ki Konserti gelmişti. Ben onun konsertini bittiğinde denemiştim. Bu sefer biraz daha erken deneyeceğim. Sizler merak ediyorsunuz falan diye izleyin diye. Çok uzatmadan önce geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi setimiz böyle. Şurada Phantom'ımız var. Şurada Vandal'ımız, operatörümüz, bıçağımız, bir de şerifimiz var arkadaşlar. Böyle bir koleksiyonumuz. Sadece bunlar var zaten. Gördüğünüz gibi seti aldım komple. Kim gönderdi lan? Benzer bana istek göndermiş. Benzer. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Bakın. Oo. Ben seti aldığım gibi deniyorum arkadaşlar. Denediğim gibi de videosunu çekiyorum sizlere. Güzel bir şey. Bak yazılar falan ne var. Sağ tıkı böyle. Sağ tık böyle. Sol tık böyle. Y'de böyle. Tamam neyse. Şerif'ini alalım şimdi. Şerif de böyle arkadaşlar. Y basınca renk değişiyor. 5 renkli. GTA oynuyor sanki amına koyayım buna lan. Kırmızısı mavisi hoşuma gitti benim ya biraz. Phantom da böyle. Evet. Vandal'ına geçecek olsak Vandal da böyle. Operatör de böyle arkadaşlar. Operatörümüz de arkadaşlar böyle. Güzel bence ya set. Yani ben beğendim seti. Bir de şöyle bir şey var. Şunun rengi değiştirelim. Bunun rengi de değişiyor. Bakın göstereyim. Yeşil yaptım. Değişsene amına. Kim davet attı lan bana? O benziyor geldi. Neyse tamam. Al benziyor grubu. Anasını sikeyim onunla. Evet arkadaşlar, videomuzun ana sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devamı için kaç like atarsanız atın. Devam gelmeyecek çünkü. <laughs> Arkadaşlar çünkü bu bölümlük yani Ora setini denedik. Ora setimiz bu kadar arkadaşlar. 9900 yapı bu arada kendisi. Ve 55 Radiant yükseltebiliyorsunuz. İnanabiliyor musunuz? Yani 55 Radiant ne? Arkadaşlar 10 like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.